Bu adam kim? Kimsin sen? I'm Glenn Schofield and I'm gonna kick your ass. Şaka bir yana, bu adam gerçekten kıçımızı tekmeleyecek. Benim fikrimce şimdiye dek yapılmış en iyi hayatta kalma korku oyununun yaratıcısı. Dead Space. iki bin yedi yılına kadar bu türün tahtında birileri oturuyordu. Evet, bildiniz, Resident Evil serisi. Shinji Mikami'nin Capcom'daki son çalışması olan Resident Evil dört beraberinde birçok yenilik getirmişti. Bunlardan en çok göze çarpanı ise omuz kamerasıydı. Resident Evil ve Silent Hill oyunlarından etkilenen Glenn, aynı zamanda The Thing ve Event Horizon filmlerinin büyük bir hayranıydı. Tüm bu kaliteli oyunları ve filmleri kendi dünyasında harmanlayarak adını kanlı harflerle oyun dünyasına yazdırdı. Dead Space çağının ötesinde bir yapımdı. Gerek ses teknolojisi olsun, gerekse atmosfer. Gerek teknik anlamda olsun, gerekse grafik. Bu fotoğrafa dikkatlice bakarsanız, üzerindeki tişörtte Call of Duty World War two logosu var. Evet, Glenn aynı zamanda World War two oyununun yönetmenliğini yapmıştı. Şimdi ise bazı Dead Space geliştiricileri ve Call of Duty serisinin geliştiricileri ile birlikte kurmuş olduğu bir oyun stüdyosunu görüyorsunuz. Striking Distance. Yaklaşık bir yıl önce stüdyolarının ilk oyunu olan The Callisto Protocol'ün bir trailerını yayınlamışlardı. Sinematikte birçok Dead Space göndermesi yer alıyordu. Ancak bu sefer oyunumuz bize daha yakın bir yerde geçecek. Yani Jüpiter'in uydularından bir tanesi olan Callisto'da. Yine üçüncü şahıs kamera açısı olan bir hayatta kalma korku oyunu ile geliyorlar. Bu sefer daha fazla korku, kan ve çaresizlik olacak. Sinematikteki mahkumun üzerindeki tulumda bir seri numarası var. Evet, bu numara Dead Space'teki baş karakterimiz Isaac Clarke'ın doğum tarihidir.
Hemen sağ tarafta ise bir kitap görüyoruz. Üzerinde mühendisin el kitabı yazıyor. Hemen sağdaki duvarda I C was here yazıyor. Yani Isaac Clarke. Onun altında da Dead Space üç oyunundan tanıdığımız J C yani John Carver was here yazıyor. Anladığım kadarıyla burası sıradan bir hapishane değil. Çünkü dışarıda insan gardiyan yerine bir robot var. Bu sahnenin ardından karakterin hücre arkadaşının bir mutasyona uğramış olduğunu görüyorsunuz. Sanki tüm bu olanlar normal bir olaymış gibi karşılayan bir görevliyi görüyorsunuz. Bu kameraların her biri ayrı bir hücreyi gösteriyor ve her görüntünün sol üst köşesinde bir isim yer alıyor. Bu isimler Dead Space bir oyununda karşımıza çıkan tüm karakterlerin isimleri.
This is Black Iron to transport ship Charon. You are cleared for landing.
Şu anda ekranda görmüş olduğunuz uzay aracının adı Charon. Yani Yunan mitolojisindeki Hades'in diyarında olan ölü ruhları karşıya geçiren kayıkçı. Umarım söz verdikleri gibi bu güzel oyuna iki bin yirmi iki yılında kavuşurum. Gerçekten tek beklediğim oyun diyebilirim bu yıl içerisinde. Hadi bakalım. Biraz yüzümüz gülsün. Şu atmosfere bakar mısınız? Çok özledik, çok. Videoya son vermeden önce on dokuz Mayıs'ta oyun ile ilgili birkaç ekran görüntüsü paylaşıldı. Onları da sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Yepyeni oyunların ilk bakışlarıyla karşınızda olacağım. Unutmayın, ben bir acemiyim. Bu tür videolar normalde çekmiyorum. kırk yılda bir canım isterse çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere.